Up. Internet princess, don't switch up.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal.
Şeytana uyanlara ay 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 ay. Aşk haddini bildirir, silmez asla. Adını bir kenara yazıp da iki vah vah bir tüh tüh beni.
Bazen akıllı, bazen deliyiz biz. En çirkin biz, en güzeliz. Bazen peluş, bazen iğneliyiz. Buralarda en güzel biz güleriz.
Gidiyorum şimdi elimde çanta, tüm bağlantımı kestim şu anda. Üzülüp de başına vurduğu anda zor olacak ama gidiyorum. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım?
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısını sevdiğim, neredesin? Neredesin? Boyun posun.
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with my homie.
Size belki anlatmaya kalksam sanırım anlatamam çünkü anlatacak kadar güzel bir kelime bulamıyorum. Çünkü hem kalbi hem kendi.
Belki de çok yol alırsın, sakın sözlerim yolundan alıkoymasın. Ey yüce insan sen, mükemmel olan hala.
Ama şunu da unutmayın ki ben ve ailem asla pes etmeyiz. Rahat olsunlar.
A bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss.
Get it. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting Battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life.
Onlar kötü konuşmaya devam edecek. Ben de onlara başarıp izletmeye devam edeceğim. Biz başaracağız. Onlar konuşacak. Benim güzel ailem.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Ah pişti te yar bira dünya harabe, ah pişti te.
Made so you backed him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. Yeah.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Her üzüne güleni, dost sevirəm deyəni, qəlbinə qoy. Xanı özün kimi sanma, düşməz özünü yorma.
Kan şekerim düştü sanki damarlar çekiliyor.
Of başıma başım sanki senden uzak kalınca ki.
Tansiyonum çıkıyor, ateşim.
Getirse seni bana, yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala bugün zorladı sevesim yok.
Hi. Hi. Good morning.